Şarap değil mi?
Ömer Emir araba yarışı sürüyor. Hadi sür bakayım direksiyonu. Heh. Oo, sen çok güzel sürüyorsun ya. Gaza da bas. Bas bas bas, gaza bas bas bas.
Bunu kaldırmam lazım yalnız.
Heh. Aferin sana, aferin. Sür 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 sür. Çok güzel gidiyorsun ya, çok güzel. Gaz nerede? Gaza da bas oğlum. Şöyle. Gelelim bakalım. Kocaman da koltuğu varmış. Ne kadar büyükmüş koltuğu. Değil mi? Hadi bakalım, devam et sürmeye. Ha, şimdi arabanın içinden gözüküyor artık. İçindeyiz arabanın. Yağmur başlamış oğlum, bak yağmur silecekleri çalışıyor. Sürmeye devam edecek misin? Bak bak şurada da gazı var. Şuradan gaza basacaksın şöyle bak. Gördün mü nasıl hızlandı? Ha.
Düşeceksin yavaş.
Hadi bakalım baba da otursun o zaman. Hı. Otur babası, sen de beraber sürün. Heh. Evet, gidiyoruz. Heh. Oh, ne güzel bak. Gidiyoruz, gidiyoruz. <laughs> Mutlu oldun mu sen? Araba kullanıyorsun artık. 3 yaşında. Aha, kornaya bastılar. Çekil diyorlar. Araba da ne kadar güzel, lüks bir araba. Değil mi aşkım? Gaza da basacak mı? Hadi bas. Babası sen bas gaza. Heh. Vitesi de değiştir. Evet, devam ediyoruz. Gidiyoruz. <laughs> Aferin benim oğluma. Aferin. Bir bay bay yapsana kameraya. <laughs>